Şimdi size birazdan bir video izleteceğim. İzleyeceğiniz videoda Diyanet'te görevli olan bir adamın yapmış olduğu bir itiraf var. Bu itirafta Diyanet'in neden kurulduğunu, kuruluş amacını çok güzel bir şekilde açıklamış. Biz daha önce dediğimiz gibi Diyanet insanları uyutmak için kurulmuş olan bir kurumdur. İnsanlar gerçek dini öğrenmesin, insanlara topluma empoze edilen bu ılımlı İslam'ı yaşasın ve devlete karşı gelmesin, laikliğe karşı gelmesin. Bunun için Diyanet'in kurulduğunu anlatmıştık. Bizim bu söylediklerimizin aynısını gene Diyanet'te yetkili olan bir insanın geçmişte yapmış olduğu bir itiraf videosu var. Videoyu sonuna kadar izlerseniz dediklerime hak vereceksiniz.
Mesela e, enteresandır. E, şeyde e, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda Diyanet İşleri Başkanlığı kurumu var. Ve çok ciddi bir bütçe ayrılır buna. Bunu şeyler tartışırlar, anayasa hukukçuları. Ya hem laiklik var hem de Diyanet İşleri Teşkilatı var. Nasıl oluyor? Aynı anayasanın içinde. Laik bir devlette dini bir kurumun anayasal bir metinde yer alması, anayasada yer alması. Bunu tartışırken onu e, karşı olanlar şunu söylüyor. De, diyorlar ki din hizmetleri bir amme hizmeti değildir. Kamu hizmeti değildir. Kişiye yapılan hizmetlerdir. Dolayısıyla kişiler bu hizmetlerini kendi bütçelerinden karşılamalılar. Ceplerinden para versinler, camilerini yapsınlar ki zaten yapıyorlar. Bir de hocalarını tutsunlar. Diledikleri gibi ibadetlerini yapsınlar. Yani mesela şimdi bütçeden para ayırıyorsun Diyanete. Buraya bir işte diyelim İslam karşıtı ateistten alınan vergiden de para gidiyor. Yani adamın hiçbir inancı yok. Hayatta cami görmemiş. İşte diyelim ki Ermeninin parası da giriyor. Hristiyanın da gidiyor. Hatta daha işte diyelim ki mesela e, hayat kadınları, bilmem fuhuş, kumarhanelerdeki gelirlerden alınan vergiler de buna giriyor. Buralarda yapılan ibadet veya bu hocalara verilen para gerçekten insanı rahatsız ediyor yani. İnsan alnının teriyle bir Müslüman helalından kazandığıyla Allah yolunda harcayacak, öğrencisine hoca tutacak, e, mahallesine imam tutacak, dersini şeyini yapacak. Şimdi bunu söyleyenler diyorlar ki bu Diyanet'in ya bu anayasada olmaması gerekir ya da laiklik maddesinin olmaması gerekir. Bu ikisi bir arada gitmiyor kardeşim diyorlar. Öbür taraf diyor ki siz haklısınız teorik olarak.
Kimsenin buna itirazı yok. Ama pratikte biz öyle bir inkılap yapmışız ki altı yüz yıl İslam'la idare edilmiş bir memlekette kalkmışız, laikliği getirmişiz. Şimdi bu Müslümanları serbest bıraksak, bunlar dinini devletin denetiminden geçmeden öğrendiklerinde istemediğimiz şeyler öğrenirler. Sonra örgütlenirler. Sonra derler bu başımızdaki şeyin ne bizimle ne alakası var derler. Bu bizim için tehlike oluşturur. Olaya, Diyanete dini bir hizmetten çok bir güvenlik hizmeti olarak bakmanız lazım. Biz Diyanet vasıtasıyla halkı, işte camileriniz açık, hocalarınız var, daha Allah'tan ne istiyorsunuz? Hocalar bizim hazırladığımız hutbeleri halka verirler. Bizim tehlike dediğimize tehlike, bizim kötü dediğimize kötü, iyi dediğimize iyi derler. Buna rağmen birileri hocalara kanmaz, vaizleri takmaz da illa din adına şunu istiyorum, bunu istiyorum dedikleri zaman bu sefer emniyet güçleri, jandarma, bilmem kolluk güçleri devreye girer. Onların işi kolay olur. Çoğunluk bu şekilde teskin edildikten sonra öbürleri. Dolayısıyla bir müftiye bir emniyet müdürü kadar ücret verilmesi, maaş verilmesi, daha üstünde verilmesi hakkıdır diyorlar. Çünkü onun sağladığı güvenlik hizmetini küçümsememek lazım.